Merhabalar, bugünkü videomuzun konusu duvar yapıştırmaları, yani duvar stickerları. Genelde duvar stickerlarını satın aldıktan sonra yaptığımız şey duvara direkt yapıştırmak ama bu çok da kaliteli gözükmüyor. Hatta bana göre mekanı daha da basit hale getiriyor. Onun yerine e, aklıma şöyle bir fikir geldi, bunu sizlerle paylaşacağım. Aldığımız yapıştırmalara uygun e, çerçeve bulup yapıştırmaları o çerçevelerin içine yerleştirdiğimizde görünüm daha kaliteli hem de daha tasarım işi gibi duruyor. Bakalım bu tabloları nasıl yapmışız.
Aradaki farkı daha rahat anlayabilmemiz için önce duvar yapıştırmalarını direkt duvara yapıştırdım. Gördüğünüz gibi dağınık ve basit duruyorlar. Elimde bulunan yapıştırmaları gruplar halinde ayırıyorum. E, tahmini bana galiba dört tane çerçeve lazım olacak. Çerçeve sayısına da karar verdikten sonra yapıştırmaları çerçevenin içine nasıl yapıştıracağımı e, ayarlıyorum ki böylece karışıklık çıkmasın. Duvara da aynen bu şekilde asmayı planlıyorum. Sıra geldi çerçevelerin içine. Yapıştırmaları yapıştırabilmek için çerçevenin içi büyüklüğünde kağıtlar kesiyorum. Bu arada el yeteneğim yok, kalem dahi tutamam ben diyorsanız yapıştırmaları çerçevenin içine dümdüz yapıştırmanız bile kaliteli gözükmesi için yeterli ama biraz daha şekilli olsun, biraz daha böyle tasarlayalım, içine bir şeyler çizelim diyorsanız kağıdı kestikten sonra ufak bir e, eskiz çiziyorum. Hani nasıl planlayabilirim, içine sığar mı yazacaklarım diye. Ondan sonra bu kedinin önünde bir mama kabı olduğu için eat yazdım. Siz Türkçesini yazabilirsiniz, Fransızcasını, Almancasını yazabilirsiniz. Kediyi yerleştirdikten sonra yazmam için kalan yeri ayarlayacağım. Çizim yapacağım kalemi seçerken de sticker'ın içinde bulunan renklerden tercih ediyorum ki aralarında bir uyum olsun. Yapıştırmaları alırken fark etmemiştim ama aslında içinde bir hikaye varmış. Çocuk odaları için olan bu yapıştırmanın hikayesi de e, oyna, yemek ye, uyu ve tekrar oyna şeklinde oldu. Çizimi biten kağıtları da çerçevelerine yerleştirip planladığım şekilde duvara çift taraflı bantla yapıştırdım. Umarım siz de yapıştırmaların tablo içinde daha kaliteli durduğu konusunda benimle hemfikirsinizdir. Yapıştırmalara şık göstermek işte bu kadar kolay. Eğer siz de benim gibi böyle tablo içinde yerleştirirseniz yapıştırmalarınızı beni Instagram'dan iç mimar Berna diye etiketleyebilirsiniz.